O, mükafatsız bugün mahrum yaşayan o. Temeliydi bu fedakar çalışmanın, erginlik için üç buçuk yıl çalışmanın, ecrini hiç alamayan Kastamonu. Tüfekleri Ilgaz'a dek taşıyan o, ecirsizdir haktan mahrum yaşayan o. İsteriz ki mükafatı devlet versin. Çok fedakar Kastamonu lütfa ersin. İş çoğalsın, fabrikalar yurda girsin. Tüfekleri Ilgaz'a dek taşıyan o, bakımsızdır bugün mahrum yaşayan o. Hem çimento taşlarının hesabı yok. Kağıtların ilk maddesi burada çok. Meyvecilik ister büyük bir teessüs. Tüfekleri Ilgaz'a dek taşıyan o, ecir arar bugün mahrum yaşayan o. Madenler hep bu diyarda çeşit çeşit. Planlama adil plan yapsın eşit. Yalvararak ecir ister Kastamonu. Tüfekleri Ilgaz'a dek taşıyan o, himayesiz, haktan mahrum yaşayan. İlim fende geniş adım atılmalı. Değerince fakülteler açılmalı. Şanslılara Kastamonu katılmalı. Tüfekleri Ilgaz'a dek taşıyan o, yükselişten çoktan mahrum yaşayan o. Hazır bina araçtadır bakılmalı. Adı Orman Fakültesi takılmalı. İl de ister değerince fakülteler, hakkıdır hep güzel ile bakılmalı. Tüfekleri Ilgaz'a dek taşıyan o, bakılmamış karanlıkta yaşayan o. Bu talepler çok yapıldı, duyan yok mu? Fedakarlar ricasına uyan yok mu? Planlayıp düzenine koyan yok mu? Tüfekleri Ilgaz'a dek taşıyan o, ecir ister hak bekleyip yaşayan o.
Anlasana, sana dayanamıyorum. İnan ki sensiz mutlu olamıyorum. Seni seven kalbim sana deli oluyor, anlasana. Sana dayanamıyorum. İnan ki sensiz mutlu olamıyorum. Alkışlar küçük kardeşimize. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Kuzu kuzu dilleri, lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Kuzu kuzu dilleri, lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz. Ata ata dertleri içine at. İnsan gibi yaşamak benim de hakkım. İçimdeki zembele kırıldı artık. Tanrı mümkün değilse işte o gün yandık. Her gün yağmur yağabilir, insan hata yapabilir. Birbirimize tutunursak belki güneş doğabilir. Oh, oh, O da biliyor, o, o, o da seviyor, o, o. Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara, öyle bildiğini okuyor. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Bıkı bıkı dilleri, lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri, lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz. Evet, ben size iyi keyifler diliyorum, afiyet olsun diliyorum, hayırlı günler diliyorum efendim. Teşekkür ederim.